Ne zaman böyle çocuklu konularda sahiplenmeyi seçen biri olsa hep aklıma o kendi çocukluğunu da büyütebilme hissi gelir bende. O yüzden de bir çocuğun varlığıyla beraber kendi çocukluğunu büyütmek gibi oldu burası bence. İyi de hissettirdi ama sana.
Evet. Bazen kendi çocukluğumdaki bir anımla muhabbet ettiğim oluyor mesela. Öyle bir terapi ya da telkinle bana samimi cevap veriyor mesela çocukluğum o zaman. Yani bunu mesela insanlar da denesinler. Geçmişiyle, geçmişindeki 8 yaşındaki haliyle ya da bir haliyle. Gerçekten soru sorun. Sen o anda ona kızdın mı ya da böyle ne yapardın? Doğru cevap veriyor insanın içindeki o çocuk.
Ne sorarsın en çok çocukluğuna mesela?
Çocuk insanlar annem beni sevmiyor ya, babam beni sevmiyor. Biz kızdıkları ya zaman öyle bir şey. Belli dönemde belli bir yaşa geldikten sonra gerçek sevgi, bazı şeyleri daha geç gösteremeyen insanlardan daha iyi anlıyorsunuz mesela. Bir önceki babaların jenerasyonu biraz daha farklılardı hani şimdikiye göre, bize göre. Yani onun öyle olmadığını izah ederdim ne kadar çok sevdiklerini beni mesela. Çocukluk aklı insanlar daha farklı düşünüyor biraz.
Şimdi böyle zannediyorsun ama aslında çok seviyorlar seni demek ki.
Evet. Hani içime attığım, üzüldüğüm birçok duyguyu gereksiz olduğunu söylerdim o zamana.
Sen çocukluğunla konuşuyorsun ya. Ve evet, ben de seninle beraber önereyim. Ara ara diyalog kurmak, gerçek duygusunu anlamak için de önemli bir şey bence.
Hmm.